Şehirden Haberler programımız Türkiye'nin seksen bir ilini gezmeye devam ederken bizim bugünkü durağımız Hakkari Şemdinli İletişim Durağı oldu değerli izleyicilerimiz. Yanımızda iletişim alanında faaliyetlerini gösteren Tanju Bey var. Burada yapmış olduğumuz faaliyetlerimiz, ürün ürün gruplarımız, ürün çeşitliliklerimiz, bütçemiz her kesime hitap edebiliyor mu? Biz kaç yıldır bu sektördeyiz ve neden iletişim gibi sorularımıza Tanju Bey'den cevaplarımızı alacağız. Öncesinde programımıza hoş geldiniz Tanju Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Enerjinizle vermiş olduğunuz mesajlarınızla çok daha iyi olduk diyelim. Ee, tabii ki burada her şeyi konuşacağız, yapmış olduğumuz faaliyetleri ama biz biraz sizi tanıyalım öncesinde.
Ben Tanju. Eee, Şemdinli'de ikamet etmekteyim. Eee, iletişim sektörüne de iki bin on beşten bu yana e, devam ediyoruz. Eee, bizim burada yurt dışından telefon gelme olayı daha yakın, ya daha olanaklı olduğu için buradaki askeri personel olsun, doktor olsun, şey olsun, e, yerli halk olsun, e, çok para verip de e, orijinal cihaz alıp e, alacağına daha e, şeye yak- yöneliyor biraz, hani yurt dışından gelen cihazlara. Bu da şu an devletin sağladığı bir olanak olan e, pandemiden dolayı e, kayıt uzatma süreleri iki, dört, altı ve sekiz ay olmak üzere e, kayıt işlemlerini uzatıyoruz. Uzaktan da olsa e, uzatabiliyoruz. E-mail numaralarını bize göndermeleri yeterli oluyor. Bizim e, sitemiz var. Instagram sitem, <clears throat> sitemiz var. Onun üzerinden müşterilerimiz, iki bin üstünde müşterimiz var. Türkiye'nin bütün illerine hemen hemen biz telefon gönderiyoruz şu an.
Bu sitemizin ismini alabilir miyiz? Aktaralım buradan.
E, Cephane İletişim diye Instagram hesabı. Evet.
Yani cephane iletişim aracılığıyla aslında biz iletişimi sağlayabiliyoruz diyoruz ve herkesin merak ettiği o soruyu size yöneltmek istiyorum.
Evet.
Neden iletişim?
Ya şu an e, bütün her şey e, bilgisayardı, e, şey yani her şey cep telefonu olmuş. Hayatımızda sosyal medyadır, her şey e, cebimize girmiş. Bu yüzden iletişimi tercih ettik biz. İletişim insanların artık e, yani cep telefonuyla internet bankacılığı olsun vesaire, yani ne, ne olursa telefondan halledebildiği için biz iletişimi tercih ettik.
Aslında hayatımızın her alanı iletişim.
Alanında, evet.
Gerçekten çok doğru bir karar. Peki biz burada görüyoruz tabii elbette ürün çeşitliliklerimizi, yelpazelerimizi, neler var görüyoruz. Öncelikle e, ürünlerimize değinelim, daha sonrasında bunların kalitelerini konuşalım ve diyelim ki neden sizi tercih etsinler diyelim, müşteri memnuniyetlerimizi konuşalım. Neler var burada?
Biz mesela şarj aletleri var, telefonlar var, yine e, AirPods kulaklıklarımız var, kılıflarımız var. Biz hangi ürünü satarsak satalım, e, sıkıntı olduğunda tekrar müşteriden iade alıp yerine yenisini verebiliyoruz. Yani öyle bir sıkıntımız yok. O yüzden tercih ediliyoruz. Onun sebebi <laughs> yani şey.
Yani müşterilerimiz kapıdan dışarı çıktıklarında da biz onları rahat bırakmıyoruz.
Evet, evet.
Sürekli takip içindeyiz, halindeyiz diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Ee, yani mesela sıfır telefon gönderdim ben Ankara'ya. Ee, cihazım ısınıyor dedi. Ee, Japonya ürünü bir iPhone on iki düz.
E, Japonya'ya götürürsem tekrar değiştirebilirlermiş dediler e, Apple'dan. Ben de e, Japonya'ya gitmenize gerek yok. Bize tekrar gönderin, biz yenisini gönderelim dedik.
Aslında ne kadar önemli müşteri memnuniyeti yani buradan şu anda ekrandaki baş, başındaki izleyicilerimiz de duysunlar. Diyor ki Tanju Bey, değerli izleyicilerimiz, biz burada müşterilerimize herhangi bir ürün sattığımızda, bir problem, bir problem yaşadığımızda burada yapmış olduğumuz her işin biz arkasındayız. Öncelikle herhangi bir sorun çıktığında biz bunu iletişimci olarak en güzel şekliyle, haliyle yönetebiliyoruz.
Evet.
Çok güzel.
Teknik servis alanımızda var. E, cihaz arızalanan cihazları onarabiliyoruz. E, entegredir, ekrandır, e, şarj soketidir vesaire böyle gündelik basit olayların e, çok geldiği, suya düştü de oldu, ne oldu, e, öyle bozulan cihazların onarımını da yapıyoruz.
Peki kalitelerimizden biraz bahsedelim. Ürünlerimize ne kadar güveniyoruz?
Ürünlerimiz e, e, hepsi orijinal ürünler. E, yurt dışı bazlı olsa da biz mesela hani şeyine kaçmıyoruz olayın, sahte olayına kaçmıyoruz. Hangi ürün olursa olsun biz bunun orijinalini temin edip o şekilde müşterilerimize sunuyoruz ve e, ürünlerimizin arkasındayız.
Ürünlerimizin de, işimizin de, müşterilerimizin de her zaman arkasındayız dedik. Ve diyoruz ki bu güzel ürünler bütçemizin her alanına hitap edebiliyor mu?
Ee, yani üst segment dediğimiz en son model iPhone on üç Pro Max, ben şu an şöyle göstereyim size. Ee, kapalı kutu. Ee, evet.
Şöyle gösterelim.
Bir yıl e, Apple garantili. Ee, yirmi iki bin beş yüz mesela son çıkan telefon. Türkiye'deki fiyatı kırk bin civarı. Ee, Apple'ın verdiği bir garanti var. Bunun dışında bizim de müşterilerimize verdiğimiz bir garanti var. Eğer bir sıkıntı olursa.
Sizin verdiğiniz garanti ne kadar?
Ya e, mesela bir beş altı ay en ufak e, bir sıkıntı olduğunda, memnuniyet olmadığında ya da kasma, donma, ısınma vesaire bir şey olduğunda tekrar cihazı alıp yerine başka bir cihaz verebiliyoruz.
Zaten bir ürün de kendini iki aydan altı aya kadar belli eder diyoruz ve bu güzel ürünümüzü de şöyle yansıtıyoruz diyoruz.
Belli eder.
Peki çok teşekkür ediyorum aktarmış olduğunuz bilgileriniz için. Sizi neden tercih etmeliyiz?
Ya neden tercih etmeliyiz? Ee, sorusu aslında biraz şey, hani müşterilerimizin arkasında durmak, e, yani aldığı bir ürünü tekrar sahip çıkabilmek. Şöyle mesela söyleyeyim, e, yaptığımız tamirlerde, onarımlarda vesairelerde bile tekrar aynı sıkıntıyı yaşadığında biz tekrar o, e, şeyi, on sıkıntıyı giderip ücretsiz, e, onarım yapıp gönderebiliyoruz.
Yani aslında e, bizim işimiz en başından belli. Biz müşteri takibindeyiz. Kalitemizden de ödün vermiyoruz. Tek kişilik bir dev kadroyuz. Aynı zamanda tek başımıza işletiyoruz. İletişim sektörü diyoruz, önemli bir sektör diyoruz. Hayatımızın her alanında var ve olacak diyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz. Ee, son olarak bu alanda yeni genç girişimci arkadaşlarımıza, bu işte iletişim alanında ya da herhangi bir işte sektörde faaliyet göstermek isteyen genç girişimci arkadaşlarımıza nasıl tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Öncelikle e, teknik veya yazılımsal olarak kendilerini geliştirmek istiyorlarsa muhakkak bir kursa e, başvurmaları lazım. Bu alanda kendilerini geliştirirlerse günlük sosyal insanların içinde olmayı, yani insanlarla nasıl iletişim kurabilecekleri konusunda e, deneyimler, videolar vesaireler izlerlerse daha iyi olur diye düşünüyorum.
Peki izleyicilerimiz de şu anda buradan sizi izliyorlar. Onlara veda etme niteliğinde neler söylemek istersiniz?
Herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Herkesi işletmemizi bekliyor, bekliyoruz dedik ve Tanju Bey ile bugün iletişimi konuştuk. Bakalım bugün daha neler konuşacağız diyoruz. Biz de merakla bekliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.